Şimdi köyümüzün geçim kaynağı olan, yani köyde kalanların geçimini sağladığı tomruk işleri var ormanda.
Evet.
İnşallah onları orada ziyaret edeceğiz. Yaptıkları işleri göreceğiz. Ne zorluklarla para kazanıyorlar. İnşallah onları çekeceğiz.
Yayla Bey'in geçim kaynağı olan orman işleri ve orada çalışan birkaç vatandaşımızla sohbet edip bir çaylarını içip döneceğiz.
Evet. Aynen öyle.
Traktörlerle böyle tüm Yayla Bey'i ahalisiyle birlikte sevgili dostlar geçiyoruz.
Evet. Cümbür cemaat gidiyoruz.
Evet, ormanın ismi ne?
Göktepe Ormanı.
Göktepe. İbrahim abi, çalıştın mı bu Göktepe ormanlarında?
Çok çalıştım abi. Her sene düzenli bir şekilde kaza yapmışlığım olmuştur.
Allah göstermesin bir de abi.
Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Bizim köylülerimiz devlete çalışıyorlar. Her yıl Türkiye'nin aşağı yukarı %10 kerestesini Göktepe Ormanı karşılıyor. Burada köylülerimiz kesme, kavlatma işlerini yapıp sonra kamyonlarla nakliyesini Dikmen Orman İşletme Müdürlüğü deposuna indiriyorlar. Sonra Orman İşletmesi Müdürlüğü de köylülerimizin parasını kooperatifimiz aracılığıyla köylülere ödüyor. Her yıl çalışıyorlar. Çok güzel. Allah bereket versin. Köyümüz hayvancılık ve ormandan geçim kaynağını elde ediyor.
Bugün Dikmen ilçemizin Yaylabey köyüne misafir olduk ve köyün geçim kaynağı olan başlıca orman işçiliği. Biz de geldik böyle Göktepe ormanların tepesine, sevgili abilerimizle burada bir hasbihal edelim dedik. Hem onların çalışma sistemlerini görüntüledik hem de kendileriyle görüşelim. Bize bu alınlarını sile sile helalinden kazandıkları bu orman işçiliğini bize bir anlatıversinler. Sevgili abim, seni bir tanıyalım. Sonra da bize orman işçiliğini bir anlat. Buyurun.
Ben Yaylabey köyünden <clears throat> Adil Odabaş. Bizim geçim kaynağımız orman. Öncelikle Karadeniz TV'ye hoş geldiniz, sefa geldiniz diyorum.
Teşekkür ederiz.
Bundan <clears throat> dolayı işte biz burada köyümüzde çalışmamızın, durmamızın nedeni işte ormanda çalışıyoruz. Ormandan geçiniyoruz. Geçim kaynağımız ormandan. Vallahi 30 senedir yapıyorum ben bu işi.
Yani gurbette bir çalışma hayatın olup buraya mı geldin yoksa?
Gurbette çalışma hayatım olmadı.
Evet.
Pek az oldu. Öyle bir sene, 2 sene kadar bir şey oldu. Ondan bu yana orman ve hayvancılık işiyle köyde oturuyoruz.
Şimdi bu Yayla Bey'in başlıca geçim kaynağı orman işi.
Evet, Yayla Bey'in.
Köylerdeki böyle genç adamlar, dayılarımız, büyüklerimiz gelip çalışıyor burada.
Evet. Evet, aynen doğru. Ormanda çalışıyorlar.
Emeğinizin karşılığını alabiliyor musunuz sevgili abi?
Alıyoruz. Emeğimizin karşılığını alıyoruz. Çalışıyoruz işte. Bizim geçim kaynağımız bu.
Tarım işleri de yapabiliyor musun köyde?
Tarım işleri tabii isteyen yapıyor, istemeyen yapmıyor. Var orman şey yerimiz var. Arazi, tarıma uygun arazimiz var ama tabii yapan yapıyor, yapmayan yapmıyor.
Orman işçiliği zor işçilik abi.
Evet, orman zor.
Biraz meşakkatli ve güç isteyen de bir iş.
Tabii. Evet, aynen doğru, evet. Tehlikesi %100 tehlikesi olan bir iş, ağır bir iş.
Peki sevgili abim, sen şimdi 30 sene önce bu işe başladıysan 30 sene önce hayvanlarla yapıyorsundur muhtemelen.
Evet, 30 sene önce kömüşlerle çekiyorlardı. Şimdi de kömüş işi bitti. At ve katırlarla çekiyorlardı, sürütmeyi ormanda öyle yapıyorlardı. Ama şu anda herkes traktörle yapıyor. Tabii biraz daha şey gençliği olduğu için Millet traktörlerine şu anda ormanda sürütmesini bu şekilde yapıyor. Tabii eskiye bakarak biraz daha iş yengil, rahat.
Tabii iş rahat. Ondan teknolojik anlamda sıkıntı yok.
Evet.
Modern teknolojiye döndük. Peki sevgili abim, kömüşlere hiç ön direğiyle bir gah dedin mi?
Evet. <laughs> Ne diyor? Evet, rahmetli dedemle bir geldik, öyle bir şey koştuk, sevleyi kırdık.
<laughs> He.
Biraz öyle kömüşlerine biraz <laughs> şey yaptık öyle. Çok şey yapmadık da tabii ama tabii biliyorum biraz şey yaptık, çalıştık. Öyle kömüşlerinden de biraz şey yaptık. Bir 3-5 sene.
Kara demlikleri kaynatıyorsunuz.
Karadeniz'de evet kaynatıyoruz.
Hay maşallah. Peki azık falan?
Azığımızı şey gün geleke getiriyoruz. Cumartesi gün köyden çıktığımızda azığımızı alıyoruz köyden. Geliyoruz, burada da kalıyoruz zaten Perşembe günü akşama kadar. Yatıyoruz şeyler şantiyelerimizde.
Ha, burada kalıyorsunuz siz.
Evet. <clears throat> Bizim aşağıda şantiyelerimiz var.
He. Hmm.
Şantiyelerde kalıyoruz. Perşembe günü akşamı da gidiyoruz.
Hafta sonu köydesiniz.
Evet.
Öyle mi?
Cuma günleri köydeyiz.
Ha pardon.
Cumartesi tekrar dönüyoruz ormana. Geliyoruz. Perşembe günü akşama kadar çalışıyoruz. Perşembe günü akşam yine dönüyoruz köye.
Kaç kişisiniz burada köyden olarak?
Ya yaklaşık çalışan burada işte 20-25-30 kişi var.
Evet sevgili izleyenler. Biz Göktepe ormanlarından abilerimize hayırlı işler dileyip Allah kaza bela vermesin deyip geçiyoruz Yaylabey köyüne. Bir selam gönderelim hep birlikte gurbete doğru. Yaylabey'inden selamlar.